Ağlama Mümtaz amca.
Biz seninle yukarı çıkalım.
Mert oğlum sen misin?
Annem.
Ömer. Mert gitti. Mert'imiz gitti.
Biliyorum anne.
Niye gelmedin? Neredeydin Ömer?
Gelemedim anne. Neler gördüm diyordum. Ölmedim, kuvvetlendim diyordum. Ama kardeşimin cenazesine gelecek kadar değilmiş anne. Gelemedim.
Mümtaz bak geldi. Soruyordun.
Ömer. Kazaydı değil mi oğlum? Kazada öldü benim yavrum değil mi?
Mümtaz.
Seninle bir ilgisi yok değil mi? Ha? Kardeşin senin yüzünden ölmedi değil mi? Ha evladım? Hani yoktun ya. Ondan değil mi? Seninle bir ilgisi yok değil mi?
Var. Benimle ilgisi var.
Ömer.
Benim yüzümden.
Git buradan.
Mümtaz bir dakika. Ömer.
Defol! Git buradan!
Dur Mümtaz dur dur. O benim tek oğlum. Bir o kaldı. Ömer. Yalan da bir şey de. Ömer.
Kalamam annem. Babam haklı. Ama bir tek Can'ı alın. Benim yerime onu alın. Onu sevin. Baba onu atölyende yetiştir. Ama kardeşim gibi yetiştir. Mert gibi yetiştirin baba.
Git buradan! Defol! Bir daha da gelme buraya! Baban değilim ben senin! Git!
İstesem de kalamam. Baba ne olur. Can'ı, oğlumu Mert gibi yetiştirin. Özür dilerim.
Ömer gitme. Ömer. Ömer!